Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir korku oyunu oynuyoruz ve bu korku oyununun oynamamızın sebebi gözümüzü kırptığımız zaman oyunda da gözümüzü kırpmış oluyoruz. Yani ben burada gözümü kırparsam oyunda da gözümü kırpacağım. Kameradan beni izliyor oyun aktif olarak. Şu an izliyor mu? Şu an izlemiyor. O yüzden bu oyunu oynayacağız. Ayrıca ben bu oyunu zaten oynamak istiyordum ama Steam'de ücretsizmiş şansımıza. Bir baktım ücretsiz. Zaten alacaktım da. Ücretsiz olması da iyi oldu yani. Siz de oynayabilirsiniz. Kameranız varsa. Bu oyun benim için şu anlamda zor olabilir. Gözlerimde ameliyat olmam gerek normalde benim. Çok fazla gözümü kırpıyorum. Yani gözlerim yorulunca çok fazla gözümü kırpıyorum. O yüzden bu oyunda biraz zorlanabilirim ama hayırlısı. Aynı kameradan hem kayıt almak hem de oyuna adapte etmek zor. O yüzden uğraştırdı bizi. Şimdi test yapayım. Tamam, güzel. Verilen görevleri yapacağız. Bu kutuyu seç, Section A'ya götür. Tamam. Gözümü kırpmamam lazım. Gözlerim yoruldu la. Bu arada ne kadar çok göz kırptığımı anlamışsınızdır artık. Çünkü gözlerimden ameliyat olmam gerekiyor normalde. Şimdi nereye gideceğiz? Bir şey kapıyı çaldı. Aha, kutu geldi. Bunu da mı oraya götüreceğim? Evet. Kapıyı kırdı güya. Camı kırdı, camı. Section B'yi geç diyor. Oğlum section ne demek? Ne diyor? Go to next section B. Tamam. Kutular B'ye gelecekmiş. Artık. Son anda gözümü kırptım. Tamam, bizim görevimiz bu kutuları alıp yerine koymak. Buradan mı gideceğiz?
Lan niye failed? Gözümü ne ara kırptıysam. Bura nere? Ne bu? Inbound. Oğlum kutuları nerede veriyorsun? Lan bu ne? Aha. Ananı sik. Kutudan jumpscare yedik. Of, gözlerim var ya. Rezalet ağrıyor. Senin gibi oyunun ta anasını. Okey. Heh. Denek 157. Lütfen depota gelin. Depot. Geliyorum. Heh, ver. A'ya gideceğiz. Çalışma sahası A. Oğlum gözümü kırpmıyorum. <clears throat> Aha, elektrik mi gitti? Aa, flashlight. Tamam, C'ye gideceğiz. Oradan elektriği açacağız. Peşimizde de canavar mı var? Ananı. Oğlum gözümüzü kapatıp açınca mı yaklaşıyor? Ya. Ananı Oyunu başlatmak için de gözümüzü kapalı tutuyoruz. Başladı. Abi bana böyle benim gözlerim anası ağlar ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Oğlum bildiğin oyun gözünü kırpma diyor bana. Nasıl yapacağım?
Nerede o? Abi gözümü nasıl kırpmayayım? Gözüm ağrıyor. Aa, burada. Önünden geçemem değil mi? Hem ona bakmam lazım hem de gözümü kırpmamam lazım. Çok fazla şey istiyor. Nest. Selamünaleyküm. Bakarak geçsem. Heh. Tamam. Bakarak geçtim. Bura mı geleceğim yer? Oğlum ben nereye gideceğim? Nasıl göreceğim? Lan bir gözümü kırptım, nereye geldi? Çabuk. Heh. Geldim mi? Doğru mu geldim? Gözümü kırpabilir miyim rahatça? Oh. Şöyle bir gözüm dinlensin. Tamam. Bu ne lan? Bu daha demin yoktu. Jeneratör nerede koçum? Jeneratör, jeneratör buldum. Tabelada yazıyor. Çabukla çabukla. Altımıza sıçırtacak bu oyun bizi ya. Nerede jeneratör? Oğlum jeneratör burada gösteriyor. Aha, buradan git diyor la. Buradan nereye gideceğim? Buraya gideceğim. Buradan buraya. Jeneratör sağda. Ya bir siktir git ya. Tövbe estağfurullah. Tamam la, bu bakınca saldırmıyor. Yani bakınca saldırmıyor. Açıl susam açıl. Bu ne baba? Biz nasıl bir yerdeyiz? Fabrika mı bura? Fabrikadaki deneyiz biz. Denek. Denek faresi. Ne oldu lan? Hala gözümü kırpınca kırpıyor sinematik.
Hala oyun göz kırpmamı algılıyor hala. Oyun bitti mi? Oyun bitti, hala gözümü kırptığımı algılıyor. Ben de mi kutu oldum lan? Gözlerim var ya, inanılmaz yoruldu. Thanks for playing. Arkadaşlar bu oyunda böyleydi. Güzel miydi? Bence sıkıcıydı yani. <laughs>